Herkese selamlar. Ee, sizlerle birlikte yeni bir serüvene başlamak istedim. Daha öncesinden de farklı YouTube kanallarında videolar çektim, eğitim içerikli videolar çektim ve bunları sizlerle paylaşmıştım. Şimdi yeni bir kanalda e, sizlere internette bir şeyler öğrenirken, örneğin bir site açmak, site oluşturmak, e, bunları öğretirken bir yandan da nasıl para kazanırsınız veyahut nasıl para kazanılır, kısaca bunlardan bahsedeceğim. E, tabii ki de bir anda para kazanamayabilirsiniz veya e, farklı işlere kapı açmış olabilirsiniz. Veyahut e, internet alanında kendinizi biraz geliştirmiş olursunuz. Bu işlerin nasıl olduğunu, nasıl ilerleme e, süreci olduğunu en azından kafanızda bir şeyler canlanmış olur. Ve böylelikle de e, kendinizi geliştirebilir, bu yönde gerçekten de para kazanabilirsiniz. E, kısaca e, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir internet sitesini en basit haliyle nasıl oluşturabiliriz? E, bunu anlatacağım. İnternet sitesi oluşturmak için bizlere bir adet, bir adet domain gerekiyor. Domain dediğimiz şey e, alan adıdır. Yani mesela şöyle söyleyeyim. youtube nokta com. Biz bunu youtube nokta com diye yazdığımız şu adres alan adı. Domain diyoruz biz buna. Ee, ve bize bir adet de hosting lazım. Hosting dediğimiz şey de e, bir flash bellek olarak düşünün. E, depolama alanı, öyle söyleyeyim. Bir server. Bize gerekli olan iki adet e, unsur bu ikisi. Domain ve hosting. Ve bunun haricinde de e, bir adet yazılıma ihtiyacımız var. Yazılım olarak da e, isterseniz kendiniz bir sıfırdan yazılım oluşturabilirsiniz. Veyahut hiç bilmeyenler için e, hazır yazılımlar var. Bunlardan en bilineni, bilineni, en e, yaygın olanı da WordPress'tir. WordPress hakkında da sizlere bilgi vereceğim. Bu konuya da değineceğiz. Şimdi öncelikle domain nasıl alınır? Bir internet sitesi oluşturmak için kendimize bir isim belirlememiz gerekiyor. Ee, bakın burada bir sürü domain yazdığımız zaman bir sürü e, firma çıkacak. Bunların hiçbirine e, benim bir bağlantım yok. E, tamamen en çok kullandığım mesela turhost nokta com var. Girebilirsiniz. Herhangi birinden bir domain alabilirsiniz. Mesela nasıl domain alacaksınız? Kısaca hemen onu söyleyeyim. Geldiniz, herhangi bir siteyi açtınız. Diyorsunuz ki e, mesela burada ne olsun? Öğrenirken ve tabii ki domainlerde Türkçe karakter e, kullanmıyoruz. Aslında Türkçe karakter artık kullanılabiliyor ama Türkçe karakter kullanmak e, biraz daha riskli. E, insanlar bunlara alışamayabilir. O yüzden Türkçe karakter kullanmamaya e, özen gösterin diyorum ben.
Diyelim ki internet sitesi oluşturma, tabii Ş değil de S yapıyorum. Oluşturma nokta com diyelim veya nokta net, nokta org. Bakın şu aşağıda da zaten uzantı diyoruz biz buna. İnternet e, domain uzantısı diyoruz. Öyle söyleyeyim. Genellikle nokta com kullanılır. Sorgula diyoruz. Bakalım bu e, domain, bu isim boşta mı? Gördüğünüz gibi bu isim kaydedilebilir diyor. Yani satın alınabilir. Buradan geliyorsunuz, sepete ekle diyorsunuz. Bakın burası size ekstradan seçenekler sunuyor. Bunları geçiyorum. Devam et diyorum. Tabii ki şansımıza bir hata oluştu. Geldim. Tekrardan devam et dedim. Şimdi başka bir siteye geçelim. Başka bir siteden bakalım. Mesela Türk Ticaret. Benim burada bir tane domainim var. Bakalım internet sitesi oluşturma nokta com. Sorgula dedim. Bakın sorguluyor. Şu yeşil olanlar, yeşil tik olanlar alınabilir. Bakın gördüğünüz gibi burada bir adet e, nokta com alınabilir ve doksan sekiz T L. Normalde dört yüz yirmi sekiz lira bu domain ismi, bu e, alan adının fiyatı. Fakat ilk müşteri olanlara doksan sekiz T L'ye satış yapıyorlar ve güzel bir fırsat. E, bunu değerlendirebilirsiniz. Sepete ekle diyoruz buradan. Daha sonrasında bakın şurada bir sepet oluştu. Bu sepete tıkladım. Burada bir sürü ekstradan seçenekler çıktı. Bakın burada diyor ki tescil belgesi. Bunu siliyorum. Bizim bununla bir işimiz yok. Daha sonra online tescil belgesi. Bunu da siliyorum. Bize üç adet e, burada bu site domain hediye etti. X Y Z nokta online nokta com nokta T R. Gördüğünüz gibi karşısında sıfır T L, genel toplam doksan sekiz T L. Sepete git diyorum. Daha sonrasında işlemime devam et diyorum. Burada üyelik oluşturuyorsunuz veya üyeliğiniz varsa giriş yap diyorsunuz. Ödeme işlemlerini tamamladıktan sonra burada domaini almış oluyorsunuz. Bakın benim hazırda domainim var. Şimdi girip onu göstereceğim size. Bu sitede var. Giriş yap dedim. Şimdi benim karşıma satın alma ekranı çıktı. Buradan işleme devam et deyip ödemeyi yaptıktan sonra tamamen e, domaini almış oluyorsunuz. Şimdi burayı geçtim.
Geldim ana sayfaya geldim. Bakın şurada sağ üstten e, hesabıma giriş yapacağım. Burada domain yönetimi diyor. Tıkladım buraya. Tabi buraları sizlere buzlayacağım. Her şeyi göstermeyeceğim. Bakın şimdi biz şu site için işlem yaptık. Şu yani şu domain için işlem yaptığımızı varsayalım. E, yirmi beş oğlu inşaat nokta online. <clears throat> Bunu aldık diyelim. Burada bütün domainlerinizi yani alan adlarınızı göreceksiniz. Şimdi ikinci işlem hosting almak. Hosting içinde yazdınız. Burada bakın bir sürü firma var. Natro var, Turhost var. Ben yine Turhost'u kullanıyorum, e, hosting için. Güzel Hosting var. Güzel Hosting'i kullanıyorum. GoDaddy en yaygın reklamları sık sık çıkıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Herhangi birinden hosting alıyorsunuz. Şimdi girelim mesela. Diyelim ki Turhost'a girelim. Nerede? Şurada. Girdim. Bakın burada hosting sekmesi var. Web hosting, WordPress hosting, web hosting ile WordPress hosting arasındaki fark şudur. WordPress biraz daha arka planda yani yazılım olarak fazla bir e, işlem yapar. O yüzden de WordPress hostingler biraz daha normal hosting'e, web hosting'e göre hızlıdır. Ama bir kişisel internet sitesi açacaksınız veya bir kurumsal firmanın sitesini diyelim ki işte bir inşaat firmasının biz kimiz, hakkımızda iletişim bilgisi gibi bilgilerin olduğu bir internet sitesi açacaksanız şuradaki web hosting işinizi görecektir. Diyelim ki web hosting alacaksınız. <clears throat> Bakın burada bir gigabayt RAM'e sahip, bir gigabayt diskin olduğu, on gigabayt trafik yani e, sitemizi ziyaret eden kişiler sitemizde harcadığı e, trafik, öyle söyleyeyim, harcadığı alan. Buna trafik diyoruz biz. E, mini genellikle bir şey için, kişisel hesap için, bir kurumsal, çok basit bir kurumsal internet sitesi için gayet yeterlidir. Zaten bu yetmediği zaman bir üst pakete, bir diğer üst pakete e, aktarma yapabiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki en üstteki hostingi almış olacağım. Satın al diyorum. Burada bana diyor ki bir alan adı belirleyin. Çünkü biz hostingimizi bir alan adına e, bağlamamız gerekiyor. Yani ikisini birbiriyle ilişkilendirmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Buraya satın almış olduğumuz hostingi yazıyoruz. Bizim hostingimiz şunu aldığımızı varsayalım. Benim elimde de bu var. Bu e, domaine biz e, sitemizi kuracağız. Kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Sorgula dedim.
Diyor ki e, böyle bir hosting var. Evet, seç diyorum. Seçtim. Geldim. <clears throat> Burada daha önceden bağladığım için burada bilgiler gözüküyor. İşte burada diyeceğim ki N S, yani name server alan adını, e, alan isimlerini, yani server isimlerini değiştir diyor. Burada N S'yi güncelle diyorum. Devam et diyorum. Bakın burada karşımıza bir alan çıktı. Şimdi burada ne diyor? Buraları iyice bir bakın ki e, çünkü bazen şey oluyor. Ekstra seçenekler ekliyor ve maliyeti arttırıyor. Bakın önceden eklediğim bir internet sitesi vardı. Domain vardı. Bunu siliyorum. Yedekleme diyor bakın. Bu yedemek, yedeklemeyi istemiyorum diyorum. Fiyatım otomatikmen düştü. Ödemeye geç diyorum. Burada bir tane hemen e, ya yeni kayıt olacaksınız ya da hesabınız varsa hesabınızı oluşturacaksınız. Ödemenizi yapacaksınız. İşlem tamamlanacak. Şimdi başka bir firmaya geçiyorum. Odea Web diye bir e, firmada benim hostingim var. Bu yirmi beş inşaat, yirmi beş oğlu inşaat nokta online'ı oraya bağlayacağız. Geldim. Müşteri girişi dedim. E-posta adresimi ve şifremi yazıp hemen giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın şurada hizmetlerim var. Tüm ürünlere tıkladım. Burada iki tane ürün, yani iki tane hostingim var. Alttakini sağ taraftaki çarka tıklayarak açtım. Şimdi domain ve hostingimizi birbirine bağlayacağız. Nasıl yapacağız? Geldim domainimin olduğu yere. yirmi beş oğlu inşaat nokta online en sağ tarafında yönet diyor. Bu diğer firmalarda biraz daha farklı gözükebilir. Domainin üzerine tıklarsınız olur. Bunda mesela sağ tarafta yönete tıkladım. Burada diyor ki D N S güncelleme. Diğerlerin, diğer firmalarda da aynı bu şekilde yazacak. D N S güncelleme. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada iki tane, hatta dört tane var. Name server. Yani server ismi. N S bir, N S iki veya N S on bir, N S on iki diye geçer bunlar. Geldik hosting firmamıza. Siz bir hosting aldıktan sonra mail adresinize zaten bu name server adresleri gider. Ama size gelmediyse veya çok önceden aldınız, unuttunuz. Bakın görüyorsunuz hosting aldığınız yerde D N S bilgileri diyor. Tıklıyorsunuz buraya. Burada D N S sunucusu bir, D N S sunucusu iki diye yazıyor. Geldim. Bunu seçtim. Kopyala dedim. Genellikle N S bir olur. Diğerinde N S iki olur. Ya da N S on bir, N S on iki olur. Oradan anlayabilirsiniz. Kopyaladım bunu. Domain'e geldim. Yapıştırdım. Diğeri N S iki zaten. Kopyala yapıştır yaptım ve kaydet dedim. Kaydet dediğimiz zaman name server'ları güncellemiş olacağız. Name server'ları güncellediğimiz zaman da E, genellikle yirmi dört saat içerisinde bu güncelleme işlemi yapılabilir. Bazen anında oluyor, bazen yirmi dört saat kadar, on iki saat, on saat sürebiliyor. Bu tamamen, e, kullandığınız firmaya bağlı bir, e, durum. Ama genellikle dediğim gibi anında ya da on dakika içinde, on beş dakika içinde name server'lar güncellenmiş oluyor. Şimdi buraya kadar bir domain nasıl alınır? Bir hosting nasıl alınır? Domain hosting nedir? Kısaca, e, bunları anlatmış oldum. Bir sonraki videomuzda da artık site kurulumu nasıl yapılır? E, site kurulum aşamaları nedir? Yazılım nasıl yüklenir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bu tarz videoların devamı için de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, merak ettiğiniz, aklınıza takılan, yapamadığınız bir şeyler olursa da aşağıdaki yorumlar bölümünden bana sormayı, e, unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.